Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. FIFA 16'da paketleri açmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ama videoya başlamadan önce bazı şeyler söylemek istiyorum. Çoğunuz bilmediği için söylüyorum arkadaşlar bunu. Benim Instagram hesabım var. Bakın aşağıda linke basarsanız bulabilirsiniz beni zaten arkadaşlar. Sadece 1000 kişi takip ediyor. Hadi orayı biraz daha çoğaltalım arkadaşlar. Çünkü çoğu şeyi oradan paylaşıyorum. Burada paylaşmadığım ya da Facebook'ta, Facebook adresim de aşağıda. Orada paylaşmadığım şeyleri orada paylaşıyorum. Girip bir abone olun ya da girip bir bakın, eğer takip etmek isterseniz edebilirsiniz. Şimdi videoya gelelim arkadaşlar. Biliyorsunuz ben tatildeydim ve ben tatildeyken La Liga kartları çıktı. Maalesef ben açamadım ama Kemal tabii ki ben tatildeyken açtı. Hep beraber onun videosunu izleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi dersiniz abi sen niye açmıyorsun da niye hep Kemal'in videolarını falan filan şey yapıyorsun? Arkadaşlar ben tatildeyken Kemal çalıştı resmen yani. Kemal paketleri açtı. Kemal fut draftler yaptı. Onlar da bana gönderdi ve tabii ki ben de yayınlarım sizler için arkadaşlar. Bakalım nasıl gitmiş, nasıl olmuş. La Liga'dan oyuncu ya da paket çıkmış mı? Kart çıkmış mı? Hep beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Ben de sizlerle beraber ilk sefer izliyorum. İndirdim videoları, bilgisayara koydum. Az sonra play'e basacağım ve hep beraber izleyeceğiz. Çok konuştuk. Hadi başlıyoruz. Oo, tam tamına 25 tane paket toplamış. Haydi bakalım. Başladık. İlk paket dandik. Dandik paketlerden dandik çıkıyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Bakalım bu paketlerden kimler gelecek. Zaten dandik paketlerden pek bir şey beklemiyorum ama ilerideki paketler kesinlikle güzel bir şey çıkardır tabii ki iyi paket topladıysa. Çok bekledi abi, çok bekledi La Liga'yı. Topla babam, topla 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 topla. Bakalım inşallah muradına erer, güzel oyuncular çıkartır. Pinares'te niye durdun şimdi? Bekliyoruz. Devam ediyor. Sözleşme normal bak, hızlı giden Kemal'a bak, yavaş yavaş ilerliyor bugün. Hadi bakalım devam ediyoruz. Dandik. <laughs> Dandik dandik oyuncular geliyor. Bu paketlerden zaten ben de pek bir şey beklemiyorum ama şöyle yavaş yavaş 7500'lük ya da ne bileyim öbür tot paketlerden güzel şeyler bekliyorum ama çoğu videoda izledim arkadaşlar. Yani yabancı kanallarda izledim. Adamlar böyle dandik paketlerden çok iyi oyuncular çıkartıyor. Bakalım biz de çıkartabilecek miyiz? Haydi bakalım. Hep onrar ha. Hep onrar geldi şimdiye kadar.
Hadi yavrum hadi. Bundan sonra 7500'lükler geliyor arkadaşlar. Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama sakal uzatıyoruz bakalım artık. Ramazan ayı da geliyor dedim, şöyle güzel bir sakal uzatalım. İnşallah güzel olur. Hadi 7.5'luk paketlere geldik. 3 tane rar var arkadaşlar onda. Bak yavaş yavaş yardım ediyor, görüyor musunuz? Oyunculardan rar çıkmaya başladı. Halen tots görmedik. Kaç pakete indi şu an? 18 pakete indik. Haydi bakalım. Adam topla topla öldü kaç gündür be. Kork geldi kork. Adamın isminde marifet yok. Hadi yavrum. Bundan sonra tots paketleri geliyor. Bakalım iyi bir şeyler gelecek mi? Griezmann ver güzel bir şey. Uf! Koke! 89 Koke! Güzel oldu. Vallahi güzel oldu. 89 Koke çıkarttı. Sevinin bak, daha totslara başlamadan adam güzel paket çıkardı. Helal olsun. 89 Koke çıktı. Hadi inşallah daha güzelleri de gelir. Çok güzel başladık. Şimdi asıl paketlere geldik. Tots. Kaleci Ajax'tan Kilesen geldi. Sözleşmeleri alıyor ve gönderiyor. Güzel başladık. Koke çok iyi bir oyuncu arkadaşlar. Kadroya kesinlikle alır diye umut ediyorum. Satmaz zannetmiyorum ama çünkü bir İspanyol takımı kuruyor. 89 da kötü bir şey değil. Bak bir tane beleş daha geldi. Bunu da alır tabii ki. Gönder. Hadi yavrum. Beleşi de hemen açsın zaten. O da sevmez pek beleşi meleşi tutma. Hemen hemen açmak ister. Galvez. Gönder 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 gönder. Al şunu. Almadı. Hepsini gönderdi. <laughs> Hadi bakalım. 12 rarlık paketler geldi. Bayağı paket toplamış maşallah. Dandik bel geldi. Sırt gelmedi bel geldi. Esprimin içine edeyim. Tövbe tövbe. Küfür ettiriyorlar daha. Zor zoruna. İyi oyuncu gelmiyor abi. Hadi lan 12 rar 12 12. Abi çıkmıyor ya. Ama gelecek, bekleyin gelecek. Farkında mısınız arkadaşlar? Atletico Madrid'den inanılmaz çok oyuncu geldi. Şöyle mikrofonu biraz daha yaklaştırayım. İnanılmaz çok geldi. Bakalım daha iyi oyuncular gelecek mi arkadaşlar? Yani kesin böyle bir 3-4 tane daha bekliyorum Tots. Güzel paketler var çünkü. <clears throat> Onu niye aldın diyecektim de geri verdi, tamam. Güzel. Devam ediyoruz. Hadi be. Hadi be. 12 rar. Ondan sonra 18 rarlık paketlere geliyoruz. Bunda fos fos gönder gönder Kemal. Sözleşmeleri gönder. Yallah habibi yallah. Şimdi sonlara gidiyor ha, onları sonradan açacak. Hadi bakalım. Hadi lan. Bir tane tots verdin şimdiye kadar. Boni mi değil. Drogba. Drogba geldi. Sonlara gidecek. 9 paketimiz kaldı arkadaşlar. Hadi güzel bir şey ver. Gözünü seveyim.
Hadi. Buradan Kemal'a da çok teşekkür ediyorum. Paketleri açmış, toplamış benim için. Mandzukic. Çok sağ ol kardeşim ben. Hadi yavrum be. Hadi be. Santrafor, santrafor, santrafor. Sabahtan beri santrafor veriyor da iyi bir santrafor vermiyor ki abi. Bu nedir ya? Hadi yavrum be. Hadi be. 7 paket kaldı. Bir tane tots geldi şimdiye kadar. Geliyor ha. Geliyor. Geldi vallahi geldi ama kötü bir tane geldi ya. Git. 80 Denisov. 83 Denisov abi. Hızlı sat ya. Sat gitsin Allah'ın 9'dan gider. Transferde o markette yok. Satacak hemen bak kurnaz. Denisov 88 hız 58 şut lan, benim kızım senden hızlı vuruyor, ayıp lan. Sen ne yaptın Kemal? Bu gitmez bu fiyata. Sen ne yaptın Allah'ını <laughs> seversen. Koyduğu fiyata bakar mısın? Neyse ikinci totsumuz da çıktı arkadaşlar. Bakalım daha gelecek mi? Susuyoruz ve izliyoruz. Gelmedi. Kaleci Alves. Of bir tane daha. Vallahi üçüncü tots geldi. 83. Bu ne? Bütün Ruslar bize geliyor ya. İki tane var. Adamın koyduğu fiyata bak be. Dur Kemal, gitmez bu fiyata. Sen ne yapıyorsun Kemal ya? 17. Gitmez be. Alves de gelmiş. Alves'in Tots'u yok muydu ya? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Draftlarda hep çıkıyordu. Tots değil miydi o? Allah Allah. İspanya Ligi'nden sadece bir tane çıktı şimdiye kadar arkadaşlar. Yoksa hep Ruslarla uğraşıyoruz. <laughs> Bak görüyor musun? Atletico Madrid'in arması da geldi. Atletico Madrid öyle bir yapıştı ki bırakmıyor. O ne birden durdu kastı dedim ne oluyor abi. Son 4 paket arkadaşlar. Hadi lan bir tane daha ver ya. Hadi bir Agüero olmaz tabii ki. Santrafor. Stoper'de Agüero olur mu Allah'ını seversen. Oraya hiç stopere hiç bakmadım. Direkt dedim Agüero. Bunları da gönder. Beğeni butonunu unutmuyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz benim en büyük motivasyonum o. Şöyle bir 1000 beğeni yaparsanız inanılmaz mutlu olurum. Hadi lan güzel bir tane tost daha ver yavrum be. Vermiyor abi. 3 tane tosta mı kaldık? Fos abi hep foslu oyuncular geliyor ya. Şuna bakar mısın? Gönder abi. Sat sat sat. Son 2 paket mi? Evet. Son 2 paket 12 rar. 12'de oyuncu. Hadi yavrum. Abi bu nedir? Kadira. Evet bildim çünkü olduğunu. Kadira geldi. Fos abi. Son paket. Son paket. Gelmeyecek gibi gözüküyor. Geldi. Villarreal'dan 88 Bruno. Çok güzel oldu. Ve bu bölümü burada bitiriyoruz arkadaşlar. Video bitmek üzere. Kemal buraya kadar çekmiş. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Bye bye.